Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. اَلَّذ۪ينَ يُبَلِّغُونَ رِسَالَاتِ اللّٰهِ وَيَخْشَوْنَهُ وَلَا يَخْشَوْنَ أَحَدًا إِلَّا اللّٰهَ وَكَفَى بِاللّٰهِ حَسِيبًا. مَا كَانَ Muhammedun أَبَا أَحَدٍ مِّنْ رِجَالِكُمْ وَلَكِنْ رَسُولَ اللّٰهِ وَخَاتَمَ النَّبِيِّينَ وَكَانَ اللّٰهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمًا. Sadakallahul azim. Okumuş olduğumuz ayeti kerimede şöyle buyrulur. Muhammed sizin erkeklerinizden hiçbirinin babası değildir. Fakat o Allah'ın Resulü ve nebilerin sonuncusudur. Allah her şeyi hakkıyla bilendir. Ahzab suresi 40. ayeti kerimede. Değerli kardeşlerim, Allahu Teala bütün dünyadaki insanlar arasında her bakımdan en üstün, en güzel, en şerefli olarak yarattığı, bütün insanlara seçip gönderdiği en üstün peygamber.
Her şey onun hürmetine yaratıldı. O Allahu Teala'nın Resulü, son peygamberidir. Cenab-ı Hak bütün peygamberlerine isimleriyle hitap ettiği halde ona Habibim yani sevgilim diyerek hitap etmiştir. Tüm mahlukatı onun şerefine yaratmıştır. Hazreti Allah kullarına razı olduğu yolu göstermek için çeşitli kavimlere peygamberler göndermiştir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı ise son peygamber olarak bütün insanlara ve cinlere gönderdi. Bunun için Hatemül Enbiya'dır. Her peygamber kendi zamanında, kendi mekanında, kendi kavminin hepsinden her bakımdan üstündür. Sevgililer sevgilisi her zamanda, her memlekette, yani dünya yaratıldığı günden kıyamet kopuncaya kadar gelmiş ve gelecek bütün varlıkların her bakımdan en üstünü ve en faziletlisidir. Selam sana ey sevgili! Aşıkların gözyaşları adedince, denizlerin damlaları adedince, salat ve selam iki cihanın güneşi Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselama, aline, ashabına, kıyamete kadar onun nurlu yolunda gidenlere olsun. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyurur. Günde Efendimiz'e 1000 defa salatü selam getirirse cennetteki yerini görmeden ölmez.
Onun için Efendimiz'e salatu selamlarımızı her zaman getirelim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed.